Arkadaşlar eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1.17 sürümünde gelen eşyalara bakacağız. Arkadaşlar ben hepsini hazırladım. Eşyalar da kalmış hatta hemen. Şimdi arkadaşlar texture yenilenen eşyalar. Baktığımızda bu yeni geldi, o yüzden bunu bu arada koydum. Baktığımızda taşta bir yenilik yok. Burada yenilenen bu eşyanın adı neymiş? Cilale derin kayrak taşı. Da Celal derin kayrak taşı. Derin kırık. Bu kırık derin kayrak taşı. Bu da derin kayrak taşıymış arkadaşlar. Bu elmas. Bu altın. Bu bakır. Bu demir. Bu ne bu? Kayrak taşındaki demir. Normal demir, kömür. Kayrak taşındaki altın. Kayrak taşındaki elmas cevheri. Burada redstone, normal bildiğimiz redstone var. Burada ise arkadaşlar gene derin kayrak taşında lapis lazuli cevheri var. Bu da bildiğimiz redstone. Burada da derin kayrak taşında kızıltaş cevheri var. Burada lapis lazuli cevheri, normal lapis lazuli cevheri var. Burada zümrüt var. Burada ise amatist var. Amatistin güzel bir sesi var. Hemen onu da dinletmek istiyorum. Ana sesi açıyorum. Her koştuğumuzda ses çıkarıyor bu bloklar. Neymiş bu? Bunun için müziği de açmamız gerekiyordu. Müzik. Bunun için müzik değil. Bunun için şunu böyle daha fazla ses çıkıyor. Onun gibi güzel sesler çıkabiliyor arkadaşlar. Şuna şöyle müzik ve sesler, ana sesi kapatıyorum ben. Evet.
Burada arkadaşlar ilk önce buradan başlayalım. Damla taş bloğu, damla taş sarkıtı. Arkadaşlar hemen şöyle hayatta kalma moduna geçeyim. Ama ondan önce bir elmas zırh alalım değil mi? Hatta net. Aa, yaparken bir şeyi unuttum ya. Yani şöyle bunu da koyalım. Bunu da, bunu da. Arkadaşlar şu gölgeli camı unuttum. Bunu da göstereyim. Tamam, hemen şimdi F3, F4. Yaratıcılık değil. Macera değil, hayatta kal. Arkadaşlar şimdi bastım. Ve canımız normalde çok fena gidiyor. Tabii ki de Netherite bunu engelliyor. Yani Netherite zırhı kaskını bile kıracak şey güçte. Ay. Şöyle bir tane de mob vardı. O mobun adını hatırlamıyorum. Yani eklenmiş miydi onu da hatırlamıyorum çok. Aksolat. Exolat. Yeni bir yumurta. Gelir iskeleti. Zoglin falan filan falan filan. Cadı çağırma. Seyyar. Güvene sinir bozan kaplumbağa. Yok, daha eklenmemiş. <laughs> Eklenmemiş ya. Aga be. Neyse. Arkadaşlar bunu da gösterdiğimize göre bir de bunu gösterelim. Burada büyük damla yaprağı var. Bunlar da yeni eklendi 1.17. 1.17'nin snapshot versiyonunda. Arkadaşlar bu da yosun. Bu da yosun bloğu, küçük damla yaprağı ve benzeri. Şöyle gösterelim. Burada yosun, orman su yosunu, burada küçük damla yaprağı, burada bir de yosun blokları var. Yosun blokları bunlarda da. Bir de yosun, bu yosun örtüsü var. Burada tozlanmış kar var. Bunu şöyle gösterelim. Tozlanmış kara girdiğinizde bir süre sonra donuyorsunuz.
Çıkmak da o kadar kolay değil yani. Hareket hızınız iyice yavaşladı. Ve öldürmeye başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve buradan kaçış yok. Şöyle yapmadan kaçamazsınız buradan. Eğer derin derin battıysanız yanmışsınızdır. Burada da sculk sensörleri var. Gördüğünüz gibi bunlar ses algılayarak çalışıyor. Arkadaşlar, redstone sistemini çalıştırıyor. Ve her kapandığında ses çıkıyor ve bu çalışıyor. Bu sculk sensörü günü ama eğer şunu bir kıralım. F3 yaratıcılık moduna alalım kendimize. Ben ses çıkarmadığım sürece açılmıyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bizde bir yün varsa ve sculk sensörlerinin ortasından geçeceksek. Yünle geçebiliriz rahatça gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, evet, evde kavga var. Yine sıkıntı oldu. Tamam. Yapıştı o oraya, şimdi çeker. Evet. Bir de başka göstereceğim hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.